Niye geldik buraya? Kenan Bey'le ne zaman görüşebileceğim? E böyle iyi güzel rahat da tam olarak ne istiyor benden? Niye vazgeçtim beni vurmaktan? Hı? Niye yaşıyorum hala ben?
Ömer, Ramiz, Ezel, hapishane, hastane, kumarhane. Bir tane cevabı var bunların.
Neymiş?
Bunun için yaşıyorsun hala Cengiz. Bul diye.
Bulunca ne olacak?
Bulunca Ramiz bizim olacak. Sen de kimi istiyorsan senin olacak.
Kimi istersen mi? Oğlumu istiyorum. İyi güzel de polis hala arıyor beni. Doğru mu böyle ulu orta?
Saklanacaksan kalabalığa saklanacaksın. Kalabalıkta herkes birbirine benzer. Sırf saklanmak için de değil.
Başka ne?
Avlanacaksan da kalabalıkta avlanacaksın.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Ben resimde gördüğümü çıkarıyorum kalabalıktan.
O mu?
O.
Bir o resim var Ramiz. Bu adamın bizle hiç teması olmadı. Onu soruyorsan şimdi bana...
Ben bu adamı indireceğim Arif.
Ramiz, ben en son sana arka çıktığımda sürdükleri yerde müdürüm hala.
Ben bu adamı indirmek istiyorum Arif.
Ramiz, dayı kusura bakma. Hürmetten geldik. Ama senden sonra teşkilatta çok değişti işler.
E daha iyi ya Arif, daha iyi ya. Birbirimize daha çok yardım etmeliyiz şimdi.
Ramiz, sen açık sözü seversin. Ben şimdi yardım istesem, senden gelip yardım istemem. Yeniler var. Onlara giderim.
Bunun gibiler. Onlardan yardım isteyenler, onlar gibi olmak istiyorlar demektir. Buyur, buyur. Eksik olma, geldin eski dost, buyur.
Söyleyeceğinizi bize söyleyin, biz iletelim.
Gel söyleyeyim. Boşver, bende çok var ondan.
Çekilin. Ee, ne istiyorsun?
Yardım etmek istiyoruz.
Niye?
Ödeşeyim diye katille de Ömer'le de.
Geçen defa az daha öldürüyordu seni. Bu defa ne değişecek?
Hiçbir şey. Bitirsin işini ama ben de onunkini bitireyim.
Ha. Ömer için ölmek istiyorsun yani. Eh, al o zaman. İspat et. Bu adam onlardan.
Dayı komik değil.
Vuracak mısın? Ha, sık o zaman kurşunu. Herkesin gözü önünde. Güpe gündüz.
Delirdiniz mi ya siz? Ben kimim sen biliyor musun?
Sen benim en kolay sınavımsın kardeş.
Dayı bir şey de.
Önce sen bir şey de.
Görmedim ben bu adamı. Yoktur bunun adresi falan.
Hmm. Kurbanlarının da mı yok?
Ölü adamlar. Ne yapacaksın?
Susun da bir sıkayım.
Kurbanlarını bilen müşterisini de bilir. O mu yardım edecek bana yoksa eski dost sen mi?
Kusura bakma. Rahatsız ettik. Hadi git, hadi. Hadi, hadi. Hadi.
Seninle çalışmak da hikaye dayı. Kimseyi vurdurtmuyorsun.
Benle çalıştığını kim söyledi? Ha? Yollayın bunu.
Yürü git lan.